Kaşifin Günlüğü'nden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Demir Kilise videosunu hatırlayanlar bilir. Balat'ı ve Balat sokaklarını daha çok gezeceğiz demiştik. Bugün e, güzel bir İstanbul gününde Balat sokaklarındayız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hadi bakalım. Yani kanalı takip edenler az çok bilirler. Benim için mekanların hani enerjisi çok önemlidir. Çok değer veririm. Yaşanmışlıklara, mekanlardaki o hatıralara çok önem veririm. Kim bilir neler yaşandı o mekanda, neler oldu. İşte şu an bir e, Balat'ta bir evin önündeyiz. Arkamdaki gördüğünüz kapı belki de yüzlerce yıllık. E, ve bu beni mesela çok etkiliyor. Umarım sizler de geldiğinizde bu evleri öyle yanlarından geçmeyin. Onlara dokunun, onları hissedin, onların enerjisini almaya çalışın. Balat gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Balat denince aklımıza gelen en önemli mekanlardan bir tanesi de Kariye Camisi'dir. Kariye Camisi e, cümlesini özellikle üstüne basarak söylüyorum. Çünkü önceden burası Kariye Müzesi'ydi. Fakat birkaç hafta önce e, bir genelgeyle burası da artık ibadete açılacak. Çok kısa bir zamanda. Şu anda onun çalışmaları yapılıyor. Tadilat çalışmaları falan var. Çok kısa bir süre sonra Kariye Camii'ni cami olarak gezmeye başlayacağız. Orada ibadet edebileceğiz. Dönemin kilisesi olan Kariye Camii'nin içerisindeki freskler ve motifler, e, bu uzuvların orantıları ve e, üç boyutlu yapılmaya çalışılmaları, derinlik verilmeye çalışılması gibi birçok özellikleri sayesinde gelecek fresk çalışmalarına öncülük etmişler, e, model olmuşlar. O yüzden de içerideki freskler ve ikonolar gerçekten çok değerli bulunuyor sanat tarihçileri açısından. Fakat dediğim gibi çalışmalar var, e, restorasyon çalışmaları devam ediyor. Çok yakın bir süre sonra belki de gene Kaşifin günlüğünde buraya cami olarak da gelip burayı ziyaret edeceğiz mutlaka. Balat gezimiz bir çay molasından sonra devam edecek arkadaşlar. Eski İstanbul'da, hatta Osmanlı'da bir sokak mantığı var. İki tane küfeli eşek birbirine çarpmıyorsa orası sokaktır arkadaşlar. Balat Ayvansaray gezimiz devam ediyor ve aslında bölgeye de adını veren Ayvansaray'dayız. Geçtiğimiz yıllarda hizmete açıldı. Tekfur Sarayı olarak hizmete açıldı. Çünkü şöyle söyleyeyim, altıncı yüzyıllara kadar falan gidiyor. Yani ilk buranın e, Tekfur Sarayı olarak kullanılmaya başlanıldığı dönem ya da e, ilk e, temellerin atıldığı dönem altıncı yüzyıla kadar gidiyor.
Fakat Osmanlı'ya geçtikten sonra özellikle bin yedi yüzlü yıllara kadar atıl ve burada hayvan besleniyor sevgili arkadaşlar. O yüzden o dönem buraya Hayvan Saray deniyor. Bugünkü Ayvansaray'dan anladınız demek istediğimi. Ee, Tekfur Sarayı olarak geçtiğimiz yıllarda tekrar hizmete açıldı. Ee, çok eski bir geçmişi var. Ee, daha sonra Osmanlı bin yedi yüzlü yıllardan sonra belirli bir restorasyon geçiriyor. Ve burada bir çini fabrikası kuruluyor ve e, bu çiniler de bugünkü bildiğimiz Selahattin Camii'nin birçoğunda e, yer alıyor. Sevgili arkadaşlar, e, Tekfur Sarayı'nı, yani bu Ayvansaray'ı gezmek ücretsiz. Mutlaka gelip bu sarayı ziyaret edin. Buradaki o tarihi yapının, tarihi dokunun tadını çıkarın. Mutlaka. Balat gezisine devam. İçinde bulunduğumuz alan Osmanlı döneminin çöplük alanı. Yani hani en çok bilinen bu işte Ümraniye Halkalı çöplüğü gibi Osmanlı döneminde çöplük alanı işte bu alan. Bu alanı niye gösteriyorum? Çünkü şu an dünyanın en önemli elmaslarından biri olan Kaşıkçı elması işte bu arkamda gördüğünüz alanda bulunuyor. Ben de bir bakınacağım. Küçük bir parça bir şey olabilir mi? Balat'a devam. Balat çok güzel. Selamünaleyküm. Allah razı olsun dayıcım benim. Sağ olasın. Mimar Mustafa Ağa tarafından yapılmış bir meydan çeşmesi. Muhteşem. Altı yüzlü meydan çeşmesi. Evet arkadaşlar. Mimar Sinan'ın yaptırdığı Hacı İvaz Efendi Camii'ndeyiz şu anda. Mimar Sinan seksen beş yaşındayken hani bu camiyi yaptırmış ama şimdi şöyle söyleyelim. E, görüntülerini çektim içeride. E, Çiniler var mihrap kısmında. E, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir grup geliyor ve buraya ait olan Çinileri şimdi bakın elimle gösteriyorum size. Yani orada cemaat vardı, konuşamadım ama şu an elimle gösterdiğim yer Çini değil. Orası alçı. Şu an gördüğünüz yer Çini. Şu an gördüğünüz yer alçı.
Buradaki çinileri söküp kaçırıyorlar. Nereye kaçırıyorlar? Portekiz'e kaçırıyorlar arkadaşlar. İstiyoruz, veriyorlar mı? Tabii ki vermiyorlar. Maalesef sahip çıkamamışız gene tarihimize. Şu an o çinileri görmek isterseniz Portekiz'e gitmeniz gerekiyor. Peki o çiniler nerede yapılmıştı? Tabii ki yukarıda az önce ziyaret ettiğimiz Tekfur Sarayı'nın içerisinde bin yedi yüzlü yıllarda çinihane olarak çini yapımında ve cam yapımında kullanılan o fabrikada üretilmişti o çiniler. Fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çalınarak Portekiz'e kaçırılıyor. Balat'taki gezimiz sokak sokak devam ediyor. Ee, Tekfur Sarayı'ndan aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. Haliç'e doğru. Bakın e, nerede kaldık? Yani biz artık neredeyse Haliç'e indik ama arkamda gördüğünüz kalıntılar hala yukarıdaki sarayın kalıntıları, belirli müştemilatı buralara kadar geliyor değerli arkadaşlar. Evet. Burası da meşhur Çukur dizisinin çekildiği sokaklardayız arkadaşlar. Burada da belirli bir ekonomi oluşmuş. İnsanlar işte sıkıntı yoksa sıkıntı var. Biliyorsunuz. Evet. Balat'a bir artı daha kattı. Yani dizi. Ee, takip edenler biliyorlar. Bayağı popüler oldu. Dolayısıyla da insanlar en azından buradaki... Teşekkür ederim abicim.
Hediyeliklerimizi de çekseydin abi çukur için.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Hayırlı işler. Gördüğünüz gibi en azından ee, bölge insanında da bir ekonomi oluşturmuş. Allah bereket versin.
Evet arkadaşlar, klasik Balat Antik Kafe'ye gireceğiz şimdi. Ee, oldukça güzel bir mekan yapmışlar. Balat'a geldiğinizde mutlaka buraya da uğrayıp bir çay için. Allah, o kadar çok yürüdüm ki üstüm başım. Yani gerçekten çok sıcak bir hava var. Ama Balat Antik Kafe'ye gelip mutlaka bir yorgunluğunuzu atın. Hadi gelin girip bir bakalım. Bak çok güzel bir kafe. Bence beğeneceksiniz. Bir bakalım. Evet, Demir Kilise maceramı bilenler bilir. Ee, Demir Kilise'ye gelmiştim ve hani kapalıydı o geldiğimde. Ee, bu sefer Balat gezisinde Demir Kilise'ye de uğradım ve açıktı. Yani e, maalesef fotoğraf ve video çekmeme izin vermiyorlardı ama çaktırmadan birazcık çektim. E, GoPro'mla. E, kusura bakmasınlar yani bizim camilerimizde herkes çekiyor. Biz de kilisede çekeriz, ne olacak ki yani. Kusura bakmasınlar. Neyse, Demir Kilise'nin de içerisini görmüş oldunuz. Bildiğiniz gibi e, Avusturya'dan e, ülkemize gemilerle taşınarak getirildi. Bulgar Kilisesi olarak geçiyor. Detaylarını Demir Kilise'yi anlattığım videodan bulabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Balat gezimiz sonlarına yaklaşıyor efendim. Arkadaşlar süresi dakikası ne kadar olacak bilmiyorum. Sıcak bir pazar gününde sizler için gezebildiğim kadar. Bakın şunu da açıklamak istiyorum. Yani ben bir tarihçi ya da bir e, bu işlerin uzmanı değilim. Kendi araştırdığım, kendi bildiğim, kendi keşfettiğim kadarını sizlerle paylaşıyorum. Kaşifin günlüğünde. Balat'tan e, yavaş yavaş.
Balat'tan Haliç kıyılarına kadar geldim. İnsanlar arkamda pazar günü klasiği çimenlik alanlarda piknik yapıyorlar. Hepinize sevgiler, selamlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.